Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bu pazar size video paylaşmayı düşünmüyordum. Çünkü neden? Size daha önce dedim ki hani yeni bir video çekeceğim ama ne çekeceğim? Bana bir öneride bulunun dedim. Nereden dedim? <laughs> Çok teşekkür ederim. Öneriler çok güzeldi ama ben böyle o kadar şey oldum ki şimdi istenilen markalar var. Onların yeni sezonunu çek diyorsunuz. Gidiyorum mesela Massimo'ya, işte montlar gelmiş bir taraftan, yeni sezon bir taraftan, ee, indirimler hala devam ediyor. Hani markalar şu an böyle tam yazın bitimi, sonbaharın girişi falan derken kafalar biraz karışık. O yüzden dedim ki acele etmeyeyim. Ben bunu dedim ki e, bir, bir iki hafta sonra tam sezon açılır. O zaman paylaşırım dedim. Ondan sonra yarım kaldı o video. Kiminiz aksesuarları istedi, aksesuarları çekeyim dedim. Sonra dedim ki ya bu videoda çok böyle hani yetersiz olur dedim. Onu yarıda bıraktım. Derken her videom yarım yarım oldu. Sonra dedim ki Eylül'cüm sen elinde neler varsa yarım yamalak da olsa ortaya karışık bu videoyu bir tamamla. Çünkü bizim pazar günü klasiğimiz biliyorsunuz. Ve paylaşmadığım zaman da bir hafta sonra falan paylaşmak zorunda kalıyorum. O kadar ayrı kalamayız diye düşündüm. O yüzden elimdeki yarım yamalak videoları ortaya karışık bir şekilde sizinle bugün paylaşıyor olacağım. Bir sonrakinde hepsini toparlayacağım, söz. Aman be, otobüs geçti, bir dakika. <laughs> Bir sonraki videoda e, hepsini toparlayacağım. Tek tek istediğiniz bütün markaları ve kombin videolarını hepsini hazırlayacağım. O zaman telafi edeceğim. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Massimo'ya süetler, deriler gelmiş. Şimdi Massimo'ya girdim ama bence tam sezon açılsın. Ben size bir sonbahar turu yapayım. O yüzden çok böyle arada parçalar var. Ama şu monta bayıldım. Hemen bir üstüme geçireceğim bunu. Bir de şöyle nefis bir mont gelmiş. Yani ceket aslında, daha böyle ince mevsimlik. İçi astarlı, rengine bayıldım. Bu small bedeni. Şöyle bir göstereyim ve yumuşacık. Peki Massimo'nun bu güzelliği. Anam yerim seni. Ve leopar aşkımı kimse sorgulamasın. Şöyle kısa bir mont gelmiş. O kadar yumuşak ki çok beğendim. Bence daması da çok güzel. Renk tonları falan. Bu small beden. Şöyle kısa şık bir parça almak isterseniz bence buna bakabilirsiniz. Hemen fiyatına bakıyoruz. dokuz bin beş yüz elli T L. Mesela şu kahve saten elbise üzerime o kadar güzel olacak ki diye düşündüm ama e, inanılmaz bol geldi. X S'i varsa bence X S alın, kalıbı bayağı büyük. Zaten Massimo'nun kalıplarıyla ben bayağı sıkıntı <laughs> yaşıyorum. Bu small beden, rengi çok güzel. İki katlı. Ve çok ince bir saten değil. Aslında çok derli toplu güzel bir elbise. Rengine zaten bayıldım. Böyle griye dönük kahvelere bayılırım. Dediğim gibi bu small beden. Yandan da böyle cepleri var. Elbise üç yedi yüz elli, kodu da şu.
Yine hayal kırıklığı yaşadığım bir elbise. Çok beğeniyorum bunu normalde sezonda. Böyle kıvrık böyle askıları falan var. Bu da small beden. X S'i olursa bence daha güzel olur ama hiçbiri kalmamış. Yandan tek taraftan mı? Ha, arkadan. Arkadan bir yırtmaç yapmışlar. Bence yandan yapılsa daha güzel ama bu yaka detayının gelişini falan çok sevdim. Dediğim gibi bu small beden. Normalde Massimo'daki <laughs> en küçük bedeni tercih edin. İçinde hiç astarı yok. Fiyatı dört iki yüz elli. Keşke incecik de olsa bir astar dikseydiniz dediğim bir elbise. Ama bence çok gündelik ve her ortama uyabilecek bir elbise. Sırtı da aynı şekilde açıklığı. Önüyle aynı. Ee, bu beyaz keten elbise de dört iki yüz elli. Şu çok beğendiğim çantalardan bir tanesiydi ama böyle biraz kayık gibi duruşunu falan çok da sevmedim diyebilirim. Fazla böyle <laughs> uzun oval. Şöyle, hatta bu böyle takılabilir ama yine de olur yok. Şöyle yine detaylı göstereyim ben size. on iki bin lirada bir fiyatı var. Çıkıyor herhalde. Ha, evet çıkıyor. Aynı çantanın bir de böyle kırık beyazı var ama kahverengi kayışlı oluşunu hiç sevmedim. En sevdiğim, beğendiğim çantalardan bir tanesi bu kesinlikle. Şöyle kolumu hemen takıyorum. Geliyorum. Hop. Buyurunuz. Bayağı büyük aslında. Bu tarz şeyler çok böyle uzun boylu değilseniz boyu bayağı kesiyor ama bence en güzel çanta bu. <laughs> Fiyat etiketi olmadığı için şuradan kodunu paylaşayım size. Şöyle göstereyim. Çok uzun boyluların takabileceği inanılmaz büyük bir çanta gelmiş. Rengi falan efsane. Ama ben de korkunç durur. Hemen deneyeyim tabii ki sizin için, bir dakika. Önce bir fiyatını vereceğim. Kayışları da bayağı uzunmuş. Zaten boyu uzun olunca iyice herhalde bacaklarıma iner bu. Şöyle gösterdim. İşte buyurunuz, boyutu bu. İyice küçüldüm. Ama çok güzel bir rengi var. Bayağı güzel. Ve yine en beğendiğim çantalardan bir tanesi. Biraz fazla klasik bir tarzı var ama bence çok güzel. Boyu da tam ideal bakın. Bana bile oldu yani. <laughs> Rengi çok acı bir kahve. Çok güzel bir çanta. Mesela işte bir de şöyle bir çanta gelmiş. Biraz daha böyle clutch gibi de sanki kol altına almalık gibi bir çanta. Ee, şöyle kodunu bırakacağım sadece size. Güzel derisi. Ee, iyi kalitede deri bir kemer almak istiyorsanız ben kesinlikle zaten size her zaman Massimo'yu öneriyorum. Hem çok şık oluyor hem de kaliteli iyi bir deri. Bütün kombini de yükseltir. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı iki bin beş yüz elli, biraz daha hacimli, kalın. Ee, şu bin beş yüz elli, bunlar da bin dokuz yüz elli. Bunun rengine de bayıldım.
Şimdi Mango'da bir tane elbise beğenince onu deneyeyim dedim. Çünkü burası da böyle çok aradı sezonlarda böyle hani kışlıklar gelmeye başlamış falan ama bir tane de şöyle yeni sezona bir elbise gelmiş. Bence çok güzel. Böyle likralı tatlı bir elbise. Özellikle kare yaka oluşunu ve ip askılı oluşunu beğendim. Altı da şöyle pileli, bayağı vücudunuza sarıyor. Bu small bedeni. Sırt detayını göstereyim size. O da böyle çok sevimli bir elbise bence. Hani hala <laughs> giyerim derseniz ben mesela bunun üstüne bir blazerla falan sadece etek görünümü de verebilirsiniz. Bence kullanışlı olur. Dediğim gibi çok güzel de vücudu sarıyor. Ben tabii ipini ayarlayamadığım için şurada biraz potluk yaptı ama duruşu bu. E, fiyatı bin altı yüz T L. Şöyle göstereyim. Benim bu mango çantam o kadar soruluyordu ki birebir aynısı değil ama o kadar benzeri ki. O yüzden yeni sezona gelmiş. E- eğer hala arıyorsanız bir bakın derim. Yani. Mango'da en çok beğendiğim elbiselerden bir tanesi de bu. Şöyle rengi acı kahve şifon bir elbise. Ama çok gereksiz bir fiyata satılıyor şu anda. Yani bilmiyorum. Ee, mango için bence yüksek bir rakam. dört bin T L'de bir fiyatı var. Ama tarzı güzel. Şu süet terlikleri çok beğendim. Hafif de böyle bir topuğu da var. Bence modeli falan çok güzel. Hatta buraları biraz böyle dolgulu gibi. O yüzden bence çok rahattır diye düşünüyorum. Fiyatı bunun da gerçek deriymiş. dört bin, ay üç bin beş yüz T L. Ama modeli falan bence gayet güzel. Hmm, şu çantayı bir beğendim. Ben geniş açı, e, çekiyorum. O yüzden biraz büyük gözükse de aslında bayağı küçük. Bir fiyatını vereyim size. iki bin iki yüz lira. Rengi falan çok güzel. Boyutu da bu kadar. Aynı çantanın bir de şöyle güzel bir hakisi de var. Bakmak istersen.
Bunun da leoparına çok bayıldım ve bence çok da büyük olmaması çok güzel. Şöyle göstereyim.
Evet, H and M'de beğendiklerimi biraz deneyeceğim. Şimdi size şöyle strapless bir yelek buldum. Çok hoşuma gitti bu. Bunu normalde ilk başta X S giyiyorum Zara'da falan diye. E, otuz dördünü aldım ama hiç olmadı, o kadar dar geldi ki. otuz altısı bence çok daha güzel oldu. Bayağı boyunun uzunluğunu falan çok sevdim. Rengi zaten nefis bir rengi var. İçi astarlı, kapalı düğmeli. Şunu ben açtım böyle hani jean daha çok gözüksün diye. Ay çok beğenerek ve üstüme tam olacağını düşünerek bir jean aldım. Çünkü yumuşaklığı falan çok güzel, kalıbı güzel ama boya bakar mısınız? Hemen şöyle dedim, giydiğim patiklerime de uydurayım demiştim ama çok böyle besleme gibi <laughs> kaldı. Neredeyse kapri olacakmış. Hiç beğenmedim o yüzden ama yine kodunu vereceğim. Belki böyle kısa paçaları seviyor olabilirsiniz ama bence bu kadar kısa paçayı kimse giymemeli. Çünkü bayağı boyu kesiyor, öyle söyleyeyim yani.
E, yeleğin kodu bu. Fiyatı da bu. Şöyle göstermiş olayım.
Aa, bir tane de şöyle triko bir üst buldum. Bunu mesela X S aldım. Bu tam oldu. E, altındaki jean'e çok dikkat etmiyorum. Şöyle gold düğmeleri falan var. Bayağı güzel gözüküyor. Yakası falan çok çok iyi. Aslında böyle hafif karemsi bir oval. Üste oturuşunu falan çok sevdim. Bence eteklerle de güzel olur. Jean'le, kumaşla, her şeyle güzel olabilecek. Bayağı tatlı bir yelek bu da, triko. <laughs> Bence çok sevdim. E, jean'in kodunu şöyle bırakıyorum. otuz altı giydim dediğim gibi. bin yüz otuz lirada bir fiyatı var. E, triko hırkanın kodu bu. dokuz yüz otuz lirada bir fiyatı var. Bir tane de şöyle leoparını çok beğendiğim şifon bir gömlek buldum. Onu giyeyim dedim. Böyle koyu jeanlerle çok yakıştırıyorum. Ayrıca bence kırmızılarla leoparlar da çok yakışıyor. Hani bunun bu kesimi falan çok güzel aslında jean'in. Tabii bana bunun da boyu çok uzun geldiği için ben dışa doğru kıvırdım ama içeride de çok güzel olur. Ya da kısıt, e, kısaltılırsa güzel olabilir. Bence böyle tatlı bir modeli var. Baggy jean diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Tam bir etikete bakarız. Bunu da leoparını çok sevdim. Bir de şu önden bağlama detayını ben hiç sevmem. <laughs> Nedense bilmiyorum. Ee, o yüzden açık bıraktım şöyle ama dilerseniz öyle de bağlayabilirsiniz. Yine bunu böyle deri bir etekle veya işte siyah bir bermudanın üstüne falan giyebilirsiniz bu bluzu. Kolları da böyle balon gibi. Bence hacimli ama dediğim gibi leoparın daması çok güzel. Bunu da şöyle paylaşayım.
E, jean'in kodu bu. otuz dört beden giydim. Belliydi bunun kalıbının geniş oldu. Öyle göstereyim dedim. Bakayım tarzı ne olarak geçiyor. Ay, baggy midir nedir bir bakayım dedim ama bulamadım.
E, leopar gömlek yedi yüz altmış lira. Şöyle bir bebek mavisi bir elbise giyeyim dedim. Şöyle poplin, pamuklu, yumuşacık dedim ki hemen giy çık bir, böyle bir yaz e, parçaları istiyordunuz. O yüzden dedim fikir olur ama beğenmedim. Göğsü bir kere çok yukarıda. Onu hoşuma gitmedi. Aslında arkada böyle ayarlama detayı var iple. Belki biraz daha düşürül-, düşürülebilir. O zaman daha güzel olur bence. Ama bu haliyle çok da sevdiğimi söyleyemem yani.
Lacivertti.
Bunun fiyatını göremedim ama elbiseyi X S giydim. Şöyle kodunu bırakayım. Bu arada Zara'daki bu kimonolarda böyle bayağı rengi var. Şöyle hafif sarıya dönük bir keteni ve kahvesi var. Bunlar şu anda özel fiyatlara girmiş. En azından tükenmeden. Bunun mesela bej rengini çok fazla görüyorum influencerların üzerinde. Bu da acı kahvesi. E, kumaş olarak çok kaliteli bir şey değil ama <laughs> şu anda özel fiyatlara düştü. Bu kimonolardan da bir kod vereyim size. Dediğim gibi eğer beğendiğiniz bir şey varsa bunları özel fiyatlardan alabilirsiniz. Birazdan size kahverengi bir elbise paylaşacağım. Onu satın aldım size denedikten sonra. Zaten kahverengileri bu sezon çok seviyorum. İlk sesini aldım. Boyu inanılmaz uzun geldi. Kestireceğiz artık.
Kabine aslında o kadar çok parçayla girdim ki ama bir tek bunu sizinle paylaşmaya değer buldum. Gerçekten çok güzel bir elbise. Acı kahve oluşunu çok beğendim. Göğüs kupları çok güzel. Aslında göğüs ayarlanabiliyor ama giymeden önce ayarlamak lazım. O yüzden bir tık böyle bolluk geldi ama çok da sorun değil. E, boyu bir de çok uzun geldi. Bu X S beden ve kahverengisinin tonuna, işte poplin kumaş oluşuna ve içi de astarlı. Gerçekten çok güzel. Hani bir tık böyle kestirirsem bence çok güzel olacak. Sırt detayı falan böyle nefis bir elbise. Yani bence bunu kaçırmayın. Gayet de güzel bir tarzı var. Ben beğendim. <laughs> Ee, elbise bin altı yüz T L. Şöyle bıraktım. Bir tane de böyle spor şık bir kombin yapayım dedim. Şöyle keten bir üst var. Yelek gibi gözüken bir bluz aslında. Gayet güzel. Boyunun uzunluğunu falan çok beğendim. İçi de böyle astarlı. E, o yüzden çok beğendim. Keten bir kumaş zaten. Altına da bir jean giydim. Çünkü daha çok böyle jean giymemi istemiştiniz. Bu çok klasik böyle straight fit kalıpta. Ve bendeki otuz altı beden, boyu falan çok çok iyi oldu. Arkasını şöyle göstereyim. Taşlaması da çok güzel. Yani böyle bir e, pantolon böyle yıpran, fazla yıpranmamış, taşlaması çok abartı olmayan her gardıropta olabilir aslında. O yüzden bunları tercih edebilirsiniz. Her şeyin altında gayet şık duruyor. Hatta topuklularla bile çok rahat kullanabilirsiniz. Ben beğendim açıkçası. Normalde aslında hem üstteki uzunsa altta daha dar bir kalıp lazım. O yüzden aslında bu tarz dümdüz jeanler olur. Ama normalde çok da önermem. Çünkü boyu kesiyor üstteki uzun olursa. Ya da oversize bir pantolonla yine oversize bir üstü de çok önermem. O yüzden de ama böyle daha dar bir kalıpta kullanabilirsiniz bence uzun parçaları. Onu da yine belini ortaya çıkartmak için böyle önden bir hani birkaç düğmesini açık bırakırsanız daha iyi olur bence. Ee, yeleğin fiyatı bin yedi yüz doksan T L. Şöyle göstermiş olayım. Jean'in fiyatı da bin yüz elli T L. Zara'ya böyle bir babet gelmiş. Ayakkabıları ayrıca çekeceğim ama bunu bir paylaşayım istedim. Aslında böyle transparan, üzeri boncuklu. Bence dümdüz bir kombinde çok güzel duracak bir e, babet. bin sekiz yüz lirada bir fiyatı var. Çok şeker. Şöyle kova gibi bir çanta gelmiş. Bence güzel. Bir de böyle bir yeşili de var. Ama bence siyahı daha güzel. İçinde ayrıca bir portföy gibi küçük bir çantası var. Makyaj çantası gibi. bin dört yüz lirada fiyatı. Sanıyorum bu çanta böyle takılmıyor. Çünkü çok komik oldu. <laughs> Bir bakayım ya nasıl oluyor. Allah. Heh. Böyle de çok hoşuma gitmedi. Ama şu boncuk detayları falan bir güzel. Bir göstereyim istedim yine de. bin dört yüz lira fiyatı.
Tuğçe Hanım yüz otuz bire lütfen.
Bir de böyle bir çanta gelmiş. Bence sevimli. Alır mıyım? Hayır. Ama bir hoşuma da gitmedi değil yani. Şöyle göstereyim. iki bin üç yüz lira yok artık. <laughs> Eldeki duruşu da bu. Ha, bir de şöyle sedef taşlı bir çanta gelmiş. Ya biraz cılız ama. Böyle sönük bir çanta. Bir dakika hemen önce bir fiyatını vereyim. Aa, bin sekiz yüz lira. Şöyle taşları. Bir kolumuza da takalım. İçi bez. Şöyle. Şu küçük file detaylı çantada şu an özel fiyatları düştü aslında. Yeni sezondaydı. İndirime girdi. bin yüz doksan ama normalde herhalde yedi yüz doksan veya sekiz yüz doksana düştü diye biliyorum. Ve şu çantada özel fiyatlara düşen çantalardan bir tanesi. Onu da hemen paylaşayım. Ee, dediğim gibi siz koduyla aratacaksınız. Burada eski fiyatı duruyor. Güncel hali değil ama bunlar özel fiyatlarda. Şu çantalar bir tatlı gözüküyor. Bunun özellikle renk tonlarını çok çok beğendim. Bence yaz için de gayet güzel. Özellikle jeanle falan çok güzel olur. Ee, bayağı örme. bin dört yüz lira. Şöyle göstereyim. Bir de şurada gold bir çanta var. Ay ne kadar ağır bir çanta bu. Bayağı ağır hem de. Ee, fiyatı bin sekiz yüz T L. İşte bu da kolda duruşu. Mesela şöyle çok güzel kolyeler geldi ve bu kolyeler bu sezon inanılmaz büyük. Şu çok ağırmış. Aslında tarzı çok güzel ama çok ağır. Rahatsız edici yani. dokuz yüz doksan T L. Şöyle göstereyim.
Burak Bey kasaya lütfen.
Şu küpeleri de bir beğendim. Boncuk boncuk. Bunlar da beş yüz doksan. Bir de şöyle bir bileklik göstereceğim ama bence çok kaba duruyor. Çok beğenmedim. Bir de bunun yüzükleri falan da var. Şöyle göstereyim yine de. Şunu bir beğeniyorum kolye olarak. Ama çok mu ağır bilemiyorum açıkçası. Fiyatı da dokuz yüz doksan. Ya çok tatlı bir kemer değil mi? Böyle şey gibi, ayçiçeği gibi. Bunun da bakalım bin yüz elli lira fiyatı var. Bence çok şeker. Jean şortlarla özellikle çok güzel olur. Bir de şu fena değil ama şunu hiç beğenmedim. <laughs> Bunu bir göstereceğim. Yine bu böyle elbise etek üstüne, ceket üstüne kullanabileceğiniz geniş kemerlerden. Böyle çok güzel çiçekliler var. Biraz teneke gibi gözüktü elime alınca gerçi. yedi yüz yirmi ama ışıltısı yeter bence, güzel bir kombine. Dümdüz beyaz veya siyah da çok güzel patlar. Böyle bir de top küpeler gelmiş. Onlar da dört yüz kırk T L. Ondan sonra şöyle dandik bir boncuklu kolye <laughs> gelmiş. Hiç beğenmedim, o yüzden göstermeyeceğim ama şu halkanın top halini çok beğendim. Bayağı güzel. dört yüz kırk T L. Şuraya da yeni gelmiş yaprak şeklinde bir küpe. Çok ağır da değil. yedi yüz yirmi T L. Bir de şu sarkıt uzun küpeyi bir göstermek istiyorum. Bence bu güzel. Bu da aynı fiyat.
Şu küpe de güzel. Beğendiklerimden yine böyle uzun bir çiçek. Şöyle göstereyim onu da. Yine gösterdiğim tokaların metalleri de bu sezon yine var. Bunlar beş yüz yirmi idi galiba. beş yüz doksan olmuş. Şöyle. Bir de şöyle bir toka gelmiş. Bunu beğendim açıkçası. Bu bayağı güzel. beş yüz doksana pahalı ama tatlı.
Şu çiçeklileri çok beğendim ben. Biraz böyle silikon gibi yumuşak aslında. Biraz sert bir plastik. Bence yaz için çok da cıvıl cıvıl güzel durur. Bunun fiyatı yedi yüz yirmi T L.
Yine leopar tokaları şöyle göstereyim. Ee, dört yüz T L. Bayağı büyük ama boyu. Bu sezon böyle çok popüler oldu. Arkası lastikli metal tokalardı. Bunlar da onun sedef taşlısı. Şöyle göstereyim onu. Fiyatı beş yüz doksan.
İki lütfen.
Şurada açılmışı varmış. Hani tam anlatmak istediğimi şöyle göstereyim.
Şöyle sarkıtlı, çiçekli olanları var. Hafif bu arada, bayağı hafif. Renkleri güzel ama çok beğendiğim bir tarz değil. yedi yüz yirmi T L.
Şöyle iki renkli kolyeler gelmiş. Ee, kahverengiyle böyle çok güzel bir sarısı var. Hatta altında ikinci bir kolye daha var. Çok hafif değil ama çok da ağır değil. yedi yüz doksan T L. Bir de ben açıkçası erkek reyonunun kemerlerini çok seviyorum. Bazen, e, kadın bölümünde de çok güzeller oluyor. Bu biraz zaten çok maskülen bir kemer ama gerçek deri, o yüzden beğendim bunu. Bunun da fiyatı bin yüz elli T L. Bir de şöyle bordo renkte var. Yani daha kırmızıya dönük. Bunun da fiyatı bin yüz elli diye biliyorum. Hemen bakacağım.
Evet, bunun da fiyatı bin yüz elli ama dediğim gibi bence erkek reyonuna da bir bakın.
Bir de şöyle bir küpe gelmiş. Biliyorsunuz bu damlalar çok trend. Ee, böyle ikili takılıyor aslında. Bir tarafı sedef, bir tarafı böyle gold olarak. Bunun da fiyatı beş yüz doksan T L. Size daha önce storelarda göstermiştim. Gelip bir tükenmişti. Şimdi tekrardan stoğa girmiş. Böyle gold bir Fendi tarzında çanta isterseniz göstereyim. İçi bayağı hacimli bu arada. Bayağı geniş şöyle. Bence hoş ama biraz daha yani ben şahsen almam. <laughs> Ama tatlı. Size daha önce güllüsünü göstermiştim. Şimdi bir de şeftalisi gelmiş. Şu çantaları. Ya bayağı plastik oyuncak yani. bin sekiz yüz lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. <laughs> Yanımda duyduğunuz gibi kızlar çok beğendiler çantayı ama yani sadece story atmak için de bin sekiz yüz lira bu çantaya para vermek bence gereksiz. Bu bilekliklerin hemen hemen her modeli yapıldı. Ahşabı vesaire. Şimdi metal görünümlüsü yapılmış. Böyle üçlü satılıyor. Fiyatı da yedi yüz yirmi T L.
Şu gold ayakkabıları inanılmaz beğendim. Özellikle şu önündeki sanki böyle dudak gibi duruyor. Bence zaten dudak. <laughs> Çok hoşuma gitti tarzı. Hemen bir vereceğim size fiyatını. Bakayım ne kadar. bin sekiz yüz T L. Ve çok güzel. Ve benim asla sevmeyeceğim inci tarzı da devam ediyor. Gerçekten hiç sevmiyorum ya. Ay, şöyle chokerlar gelmiş. İnce. Eğer seviyorsanız böyle büyük hacimli choker falan kullanmayı. Şöyle bir fiyatını vereyim. yedi yüz yirmi T L. Yani düşüyordu ama çok da böyle hani göstermiyor ki. Şu çok beğendiğim bikini de yüzde otuz bir indirime girdi. Şu anda altı yüz yirmi T L'ye düştü ama bedenini ben bulamadığım için alamadım. Ama çok güzel bir bikini. Bence buna bakın. Şunlar falan hep böyle indirimde. Hatta bunların linkini isterseniz ben size bir toparlayıp koyayım. Bilgi kutusuna bir bakın orada. Çok güzel şeyler girdi çünkü. Hani yaz tamamen bitiyor diye normalde yapmadıkları indirimleri yapıyorlar. Bir de bunun rengini beğeniyorum. Mesela şu destekli çok güzel bir bej. Bunlar hep altı yüz yirmi lira. Şöyle bir tanesinin en azından kodunu vereyim. Evet, videoyu bitiriyorum. Bu videonun lütfen kusuruna bakmayın. Hafta içi daha iyi bir performansla daha güzel detaylı göstereceğim. Hem sezonlarda iyice açılmış olur. Ee, istediğiniz her markayı tek tek çekeceğim. Siz yine de diğer performanslarımı göz önünde bulundurarak <laughs> lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Got an American.